Merhaba sevgili öğrenciler, dokuzuncu sınıf ders kanalımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Hoca. Bu videoda sizlere mutlaka ama mutlaka bilmeniz gereken redif ve kafiyeden bahsedeceğim. Bir şiir üzerinde redif ve kafiyeyi nasıl buluruz? Bunları tüm detaylarıyla anlatacağım. Çok dikkatli bir şekilde dinlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü sadece dokuzuncu sınıfta değil, on, on bir ve on ikinci sınıfta sınavlarda, testlerde karşımıza redif ve kafiye çıkacaktır. Son derece önemli bir konu edebiyat dersi için. Dediğim gibi burada kafiye nasıl bulunur sorusunun cevabını bulacaksınız. Kafiye ve redif konusunda sıkıntı yaşıyorsanız bu videonun sizlere çözüm olacağına inanıyorum arkadaşlar. Derse başlamadan önce sizlerden ufak bir ricam var. Eğer kanala abone ol tuşuna basar ve düşüncelerinizi yorum olarak paylaşırsanız bundan büyük bir memnuniyet duyarım. Öyleyse arkadaşlar dersimize başlayalım. Öncelikle rediften bahsedeceğim. Neden rediften bahsedeceğim? Çünkü arkadaşlar kafiye ve redif ararken önceliğimiz redif. İlk başta redifi arayacağız. Redifi bulduk ya da bulamadık. Sonra ikinci aşamada kafiyeye geçeceğiz. Bu nedenle redifle dersimize başlıyoruz. Dize sonlarına tekrarlanan, aynı harflerden oluşan, aynı görev ve anlamdaki ekler, kelimeler ve kelime grupları rediftir arkadaşlar. Yani dize sonunda aynı görevde kullanılan ekler ve aynı anlama gelen, aynı yazılan kelimeler rediftir arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Redifler mutlaka dize sonlarında yer almaktadır. Sakın arkadaşlar kafiyeden önce redifi aramayın. Çünkü redif dediğim gibi dizenin eğer varsa en sonunda yer almaktadır. Dolayısıyla şiirde ahenk unsurları incelenirken dize sonunda ilk başta redifi aramalıyız. Ve şunu da unutmayacaksınız arkadaşlar. Redif ek halinde olabilir ya da kelime halinde olabilir. Yani aynı ekler tekrarlanırsa rediftir. Aynı anlamdaki kelimeler tekrarlanırsa bu da rediftir. Dolayısıyla ek ve kelime olarak redifin bulunabileceğini unutmuyoruz. Hemen bir örnek vermek istiyorum. Senin bu ruhsatin senin kardeşin diye başlayan bir dörtlük var arkadaşlar. Dize sonunda hangi kelimeler var? Kardeş, telaş, yaş ve beni arkadaşlar. Şimdi redif için ne demiştim? Tekrar eden eklerdir arkadaşlar. Ek nerede yer alır? Ek kelimenin kökünden sonra yer alır arkadaşlar. Yani kelimenin kökünü bulursak arkadaşlar kökün dışında kalanlar ektir. İşimiz inanılmaz derecede kolaylaşır. Hemen bu kelimelerin köklerine bakalım. Kardeş, telaş, yaş. Yani bu kelimelerin kökleri kardeş, telaş ve yaştır arkadaşlar. Beni dahil etmiyorum çünkü beni bunlara uyumlu değil gördüğünüz gibi. Dolayısıyla bu üç kelime arasında bir kafiye ve redif arayabilirim. Şimdi arkadaşlar kardeş, telaş ve yaş dedik. Dikkat edin, hepsinin sonunda bir ın eki var. Dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bu eklerin üçü de aynıdır arkadaşlar. Aynı ekler kelimenin köklerine gelmiş. Dolayısıyla ben bunlara redif diyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kökleri bulduk. Kök kardeştir. Kardeşin dışında kalan ektir. Kök telaştır. Telaşın dışında kalan ın ektir. Yaş köktür. Yaşın dışında kalan ın ektir. Ve aynı ekler olduğu için de bunlara redif diyorum. Bu kadar basit arkadaşlar. Ve şimdi gelelim kafiyeye. Kafiye nedir? Şiirde iki veya daha çok dize arasındaki farklı anlam ve görevdeki seslerin, kelimelerin benzerliğine kafiye denilmektedir arkadaşlar. Yani redif dışında kalan ses benzerlikleri kafiye olmaktadır. Kafiye çeşitleri şunlardır arkadaşlar. Eğer dize sonunda bir ses tekrar ettiyse buna yarım kafiye diyoruz. Eğer iki ses tekrar ettiyse buna tam kafiye diyoruz. üç veya üzeri bir ses tekrarı varsa buna zengin kafiye diyoruz. Şimdilik bunu bilmeniz yeterli. Örneklerden sonra sizlere bir de tunç kafiye ve cinaslı kafiyeyi de anlatacağım. Ama şu anda kafanız karışmaması için şu üç kafiye çeşidini yeterli görüyorum arkadaşlar. Şimdi redif ve kafiyenin ne olduğunu sizlere aktardım arkadaşlar. Ama işin en önemli noktası şu. Dizelerde biz kafiye ve redifi nasıl arayacağız, nasıl bulacağız? Şimdi bunları aşama aşama anlatmak istiyorum. Arkadaşlar her zaman birinci önceliğimiz şu olmalı. Kafiye ve redif her zaman dize sonunda aranır. Bu konuda hata yapmayalım. Bazen öğrenciler kelimenin ortasında ya da başında da kafiye ve redif aramaya kalkıyor. Bu kesinlikle yanlış. Dizenin sonuna bakacağız arkadaşlar. İkinci aşamada dizenin en sonunda öncelikle unutmayın, lütfen unutmayın, redifi arayacağız arkadaşlar. Çünkü redif kafiyeden sonra gelir. Yani en sonda eğer varsa redif vardır. Bu nedenle redifi bulalım, sonra yolumuza devam edelim. Redifi bulmadan kafiyeyi ararsanız hata yaparsınız. Redif genellikle dize sonunda köklere gelen ekler halinde karşımıza çıkar. Bu nedenle arkadaşlar ekleri ayırdıktan sonra kelimenin kökünde, ki genellikle böyledir, kafiyeyi arayabiliriz. Üçüncü aşamada da bu bilgiyi hatırlamamız gerekecek. Dolayısıyla arkadaşlar her zaman dizenin sonuna bakacağız. Öncelikle en sonunda redif arayacağız. Redif bulduk ya da bulmadık. Redif her zaman olmak zorunda değil. Sonra üçüncü aşamada kafiyeye göz atacağız. Hocam çok güzel anlatıyorsunuz. Peki bunu şiir üzerinde nasıl yapacağız? Hemen bir örnek gelsin. Yunus'un sözü kan ağlar gözü, doğrudur özü aşkın elinden. Şimdi arkadaşlar bu dörtlükte kafiye ve redife bakalım. Önceliğimiz neydi arkadaşlar? bir. Redifi arayacağız. İkinci önceliğimiz redifi bulduk ya da bulamadık. Sonra kafiyeye bakacağız. Redif neydi? Dize sonunda aynen tekrar eden kelime ya da eklerdir. Burada dize sonunda aynı kelimeler tekrar etmiş mi? Etmemiş. Demek ki kelime halinde redif yok. Zaten genellikle redifler ek halinde olur. Dolayısıyla ikinci aşamaya geçiyoruz. Yani ek halindeki rediflere bakıyoruz arkadaşlar.
Sözü, gözü, özü. Elindeni almıyoruz çünkü üçüne benzemiyor. Bu nedenle ilk üç dize arasında kafiye arayacağız. Arkadaşlar ilk dizenin sonu sözü, ikincisinin gözü, üçüncüsü de özü diye bitmiş. Şimdi ekleri bulmamın en kısa yolu nedir? Kelimenin kökünü bulmaktır. Mesela gözlükçü kelimesinin kökü nedir? Gözdür. Demek ki lük ve çü ektir. Dolayısıyla kök bulmak büyük bir avantaj. Hemen bakalım sözü kelimesinin kökü nedir? Sözdür. Gözü kelimesinin kökü nedir? Gözdür. Özü kelimesinin kökü nedir? Özdür. Demek ki arkadaşlar sondaki ü'ler ektir. Aynı ekler tekrar etmiş mi? Etmiş. Üçünde de üçüncü şahıs iyelik eki var. Dolayısıyla bu eklere ben redif diyeceğim arkadaşlar. Redifi buldum. Birinci aşama tamam. Şimdi ikinci aşamaya geçtik. Yani kafiye. Redifi sildik arkadaşlar. Geriye ne kaldı? Söz, göz ve öz kaldı arkadaşlar. Bakın sözün sonu Z diye bitmiş. Gözün sonu Z diye bitmiş. Özün sonu Z diye bitmiş. Ortak sesimiz Z. Devam ediyoruz. Yanındaki sese bakıyoruz. Ö, Ö, Ö. Aynen tekrar etmiş. Ö de arkadaşlar benzer sestir. Sonra bakıyoruz. Ö'nün yanında S var. Buradaki Ö'nün yanında ise G var. Benzemedi. Dolayısıyla sadece iki ses benzerliğimiz var. Bakın bir ve iki ses benzerliği olduğu için ne diyeceğiz biz buna? Tam kafiye. Bu kadar basit arkadaşlar. Ama bir başka örnek daha vermek istiyorum. Bir dörtlüğümüz daha arkadaşlar. Sonu dermana muhtaç, kurbana muhtaç, fermana muhtaç ve kaç gündür şeklinde bitiyor. Dördüncüsünü yani kaç gündürü baz almayacağız. Çünkü diğerlerine benzemiyor. Burada bir, iki ve üçüncü dizeye bakacağız. Şimdi arkadaşlar birinci önceliğimiz neydi? Redif'ti. İkinci önceliğimiz kafiye. Redif neydi? Dize sonunda aynen tekrar eden kelime ya da eklerdir arkadaşlar. Bakıyoruz. Dize sonunda muhtaç, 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 dermana muhtaç, kurbana muhtaç, fermana muhtaç. Aynı kelimeler tekrar etmiş arkadaşlar. Muhtaç kelimesi tekrar etmiş. Üçünde de aynı anlamda mı? Evet, aynı anlamda. Dolayısıyla arkadaşlar muhtaçlar bir kere rediftir. Hemen bunu işaretleyelim. Neden redif dedim? Çünkü aynı anlamdaki kelimeler dize sonunda tekrar ederse rediftir. Bakın kelime halinde redifi gördük. Şimdi incelemeye devam ediyoruz. İşimiz bitmedi arkadaşlar. Benzerlik bitene kadar aramaya devam ediyoruz. Çünkü muhtaçlardan önce bakın arkadaşlar dermana, kurbana, fermana var. Bunlar birbirine benziyor. Dolayısıyla aramaya devam ediyorum. Dermana kelimesinin kökü nedir arkadaşlar? Dermandır. Kurbana kelimesinin kökü kurban ve bunun da fermandır. Bakın sonlarında A sesi yani A eki aynen tekrar etmiş. Aynı ek arkadaşlar, her kelimeye A eki gelmiş. Dolayısıyla A da arkadaşlar yine ek halindeki rediftir. Demek ki buradaki redifler A muhtaç şeklinde olacak. Şimdi arkadaşlar biz redifi bulduk. Redifi bulduktan sonra nereye geçiyoruz? Kafiyeye geçiyoruz arkadaşlar. Çünkü kelime köklerinde redif olmaz. Dolayısıyla derman, kurban ve fermanda kafiye arayacağız. Bakıyoruz arkadaşlar, dermanın sonu neyle bitmiş? N sesiyle bitmiş. Kurban N sesiyle, ferman N sesiyle. Hemen N'yi yazalım. N'nin yanında A var. Yine burada A var. Burada da A var arkadaşlar.
A'yı da yazalım. Dermanda A'nın yanında M var ama kurbanda B var arkadaşlar. Olmadı. Benzerliğimiz A ve N sesi oldu. bir ve iki ses benzerliği olduğu için buna tam kafiye diyeceğiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kafiye ve redif aramak, bulmak oldukça basit arkadaşlar. Sadece işin mantığını anlamak yeterli. Bu işin mantığını da burada vurguladığımı düşünmekteyim. Şimdi arkadaşlar bir de sizlere iki farklı kafiye çeşidinden daha bahsetmek istiyorum. Tunç kafiye ve cinaslı kafiye. Bunlar da karşınıza çıkacaktır. Şaşırmamanız için yine dikkatli bir şekilde dinlemeye devam ediyorsunuz. Cinaslı kafiye arkadaşlar. Dize sonlarında yer alan yazılışları aynı ama anlamları farklı olan sözcüklerin tekrar etmesi cinaslı kafiye olarak adlandırılmaktadır. Az önce redif için ne dedim? Dize sonunda tekrar eden, yazılışları, okunuşları aynı, anlamları aynı olan kelimelere redif denir. Kelime halindeki redif denir. Ama arkadaşlar cinaslı kafiye buna benziyor ama şöyle bir fark var. Okunuşları, yazılışları aynı ama anlamları farklı olan kelimelerin dize sonunda kullanılmasına cinas deniyor. Yani dize sonunda aynen tekrar eden kelimeler aynı anlamdaki kelimelerse redif, farklı anlamdaki kelimelerse cinas olur. Ne demek istiyorum? Hemen örneğimize göz atıyoruz. Niçin kondun a bülbül kapımdaki asmaya, ben yarimden vazgeçmem götürseler asmaya. Bakın asmaya asmaya aynı yazılan aynı okunan kelimeler. Ama arkadaşlar bu kelimelerin anlamları farklı. Bakın niçin kondun a bülbül kapımdaki asmaya derken asma orada bir aparat, bir dal, bir odun parçası değil mi? Ama ikincisine bakın. Ben yarimden vazgeçmem götürseler asmaya. İkinci asma ise arkadaşlar idam etmek anlamındaki asmak fiilidir. Dolayısıyla okunuşlar aynı ama anlamlar farklı olduğu için biz bunu arkadaşlar cinaslı kafiye diyoruz. Ya da şöyle desem, yüzünde var bir beni, yüzünde beni var. Sevgilim sakın unutma beni. Hani böyle saçma olsun ama sonu beni beni diye bitiyor. Şimdi birincisinde ne dedim? Yüzünde var bir beni. Buradaki ben yüzdeki siyah lekedir değil mi? Ama ikincisinde ise sevgilim unutma beni derken kendimden bahsediyorum. Bakın okunuşları yazılışları aynı ama anlamları farklı olduğu için bu ikisi de yine ne olacaktır? Cinaslı kafiye olacaktır. Cinaslı kafiye de aktardıktan sonra geldik arkadaşlar tunç kafiyeye. Dize sonunda bir kelimenin diğer bir dize sonundaki kelime içinde aynen yer alması ile oluşan kafiyeye tunç kafiye denir arkadaşlar. Tunç kafiye genellikle zengin kafiyenin bir çeşidi olarak adlandırılır arkadaşlar. Yani tunç kafiye bazı kaynaklarda ve Milli Eğitim Bakanlığı'nın kaynaklarında zengin kafiyenin bir unsuru olarak değerlendirildiği için unutmayın, tunç kafiye olabilmesi için o kelime en az üç tane sesten oluşması gerekiyor arkadaşlar.
Ne demek istiyorum? Örnek üzerinden aktaralım. Uzaktan bir tren sesi gelince hasretle sızlayan kalbimiz ince. Bakın burada ince kelimesi var. Bir dizenin sonu ince diye bitmiş. Birinci dizenin sonu ise gelince diye bitmiş. Bakın arkadaşlar buradaki ince sesi bir, iki, üç ve dört sesten oluşuyor. Bakın arkadaşlar gelince sözcüğündeki şurada aynen geçiyor. Yani arkadaşlar bir dize sonundaki kelime başka bir dizenin sonundaki kelimenin içerisinde aynen geçiyorsa ve üç sesten fazlaysa buna tunç kafiye denir. Kafanızda tam olarak oturması için bir başka örnek daha vermek istiyorum. Bir dizenin sonu arkadaşlar masa diye bitsin. Bir dizenin sonunda asa yani sopa anlamındaki sözcükle bitsin. Bakın arkadaşlar buradaki asa sözcüğü yukarıdaki masa sözcüğünün içerisinde aynen geçiyor mu? Geçiyor arkadaşlar. bir, iki ve üç sesten oluşan asa sözcüğü yukarıdaki kelimenin içerisinde aynen geçtiği için buna tunç kafiye denilmektedir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar cinas ve tunç kafiye de oldukça basit. Bence kafiye ve redif konusu çok basit. Yeter ki burada vurguladığım püf noktaları unutmayın, aklınızda bulundurun. Umarım bu videodan sonra redifle kafiye ile ilgili bir sıkıntınız kalmayacaktır arkadaşlar. Umarım bu videomuz derslerde, sınavlarda sizlere katkı sunacaktır. Eğer videomuzu, dersimizi beğendiyseniz arkadaşlar lütfen kanala abone olmaktan ve düşüncelerinizi yorum olarak bizlerle paylaşmaktan çekinmeyin. Her türlü olumlu ya da olumsuz düşüncenizi lütfen bizlere iletin. Şu anda ekranlarda gördüğünüz sosyal medya hesaplarımı da takip etmenizi tavsiye ediyorum. Oradan eğitimle, dersle ilgili önemli paylaşımlar yapıyorum. Bir sonraki derste, bir sonraki videoda tekrar sizlerle görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.